Ya Hakan. Canım aşırı derecede bira midye çekti. Ne yapsak?
Ne yapalım?
Biralar benden, midyeler senden, kabul mü?
Haydi o zaman bir, iki, üç uçuyoruz.
Evet, geldik. Bu sefer uçarak geldi Emre. Midyeci Aydın abinin yanındayız. Çok canım çekmişti. Lan ağzımın suyu aktı. Ya ben Hakan'a dedim ki Hakan canım acayip bira midye çekti dedim. Ne yapak dedi. Hadi Pınarbaşı'na gidelim dedi. E şimdi dedim bira yok dedim.
Tabii, hoş geldiniz.
Biz birazdan midyeleri alıp parka geçeceğiz.
Şimdi tabii oturabileceğiniz Şeker Bayı da hemen yanımızda zaten.
Tencereyle beraber <laughs> parklara gideceğiz. Şeker bayimiz de burada şey yaptı. Salih abi bize bir yolluk yap.
Aynen. Salami! Bana bir yolluk yap.
Ne demişti doktor? Acı yeme diye. Ölelim mi abi yani şimdi? Allah aşkına. Acı yeme, baharat yeme. Ne yapsın bu gariban Diyarbakır'da? Baba peki sana güzel bir soru soracağım.
Buyur abi.
Neden Türkiye'nin hatta dünyanın her yerinde Mardinliler çok iyi midyecidir?
Biz işimizi iyi yapıyoruz abi.
Şey duydum, Mardinliler daha iyi dalıyormuş diye duydum, doğru mu?
Dalmasını da iyi yapıyoruz, çıkarmasını da.
Bir dakika. Dostlar ne demiştim? Biralar benden, midyeler Hakan'dan, doğru mu?
Evet.
Burada bira yokmuş Hakan'cığım, midyeler senden. <laughs> Adam bana bile limon sıktı, bak bak. <laughs> Al, kıyamadım, gel gel gel, kıyamadım gel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel mi Hakan? Tamam, sana yok başka. Benden pes.